Değerli izleyiciler, Miraç T V'den yayındayız. Yayını Rami'den gerçekleştiriyoruz. Hale makinedayız. Yanımızda işletme sahibi hemşerimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hayırlı işler, nasılsınız?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Eyvallah, teşekkür ederiz. Ee, Miraç T V yayınındasın. Şöyle biraz daha kameraya doğru. Miraç T V yayınımızı, yayınlarımızı izliyorsun.
İzliyorum.
Beğeniyor musun yayınları?
Güzel yayınlar yapıyorsun.
Eyvallah, teşekkür ederiz. Memleket neresi?
Trabzon, Çaykara,
Trabzon neresi? Çaykara. Çaykara'ya selamlar gönderiyoruz. İsim soyisim?
Hasan Ali Yılmaz.
Hasan Ali Yılmaz kardeşimiz e, kaç yıldır bu hale makinede?
yirmi iki yıldır bu hale, bu şirket var.
yirmi iki yıldır.
yirmi iki yıldır.
yirmi iki. O
doksan sekizde açtık. Allah'ın izniyle bugünlere kadar geldik.
maşallah ne güzel. Allah kolaylık versin. Ortak var mı?
Sağ olun. Ortağım var.
Nereli ortak?
Göçmen.
İsmi ne?
Mehmet Serbest.
Mehmet Serbest. Serbest adam değil mi? Serbest adam.
Serbest adam.
Mehmet kardeşimize selamlar gönderiyoruz. Göçmenli hemşehrilerimize, değerli kardeşlerimize. Ee, kaç yıldır ortaklığınız devam ediyor?
yirmi iki yıldır ortağız.
Maşallah, ne güzel. Allah kolaylık versin. Ömür sonuna kadar.
Sağ olun.
Değil mi?
Evet.
Nasıl işler, güçler?
İşlerimiz iyi Allah'a şükür.
Örneğin burada, burada.
Biz e, Volkswagen'e parça üretiyoruz.
Evet.
Türkiye müessesesine, yani ilk araçlara takılan parçaları biz yapıyoruz.
Araç. Örneğin bu ne parçası bu?
Mesela bu Transporter'ın bir parçası.
Tamam.
T altı. Onun bir parçası. Kaputu açtığın zaman bunu karşında görürsün böyle.
Evet, e, o tarz.
İlk parçalarını biz üretiriz.
O, onlara diğer ufak.
Onu, onlar da atıyorum mesela Volkswagen'in bütün araçlarında bu parçayı görebilirsin. Skoda'sında, Audi'sinde.
Örneğin ka, ka, kaç firmada çalışıyorsunuz? Yani tek bir isim hangisi?
Biz tek firmaya çalışıyoruz. Cross Otomotiv.
Cross Otomotiv'le ne kadar bir sipariş geliyor pekala diyelim.
Parçaya göre değişir.
Parça devamlı yoğun değil mi?
Parçaya göre değişir. Devamlı sürekli bu işi yapıyoruz, evet.
O sayısı.
Değişik değişik modeller yapıyoruz. Hatta şimdi bir tane yeni yapıyoruz.
Sayısı.
Buna benzer.
Öyle ama bu tarafa da atölyeye doğru geçelim.
O tarafa da geleceğiz.
Ee, değerli izleyiciler, böyle atölyemizde, evet, e, iş yerimizde böyle, evet, e, görüyorsunuz e, hemşerimiz. İşte alın, al, tezgah, tezgahı da gösterebiliriz.
Bu da tezgahımız, C N C tezgah.
Alın teri görüyorsun. Bu ka kaç kilo bu?
on sekizin üstündedir.
Ha?
on sekiz ton.
on sekiz ton değerli izleyiciler, bak on sekiz ton. Direkt olarak ya, ondan sonra böyle ağır, yani ağır bir makina. Böyle normal e, makinelerle olmuyor. Evet.
Bak mesela bu yeni parça, yeni imalat.
Evet.
Ya bunların özelliği şu, bu ilk parça yapılır. Buradan göndeririz.
Evet.
Gider, araca takılır. Diyelim şu delik denk gelmedi, bir eksiklik var. Yani ne yapıyor? Tekrar parça, bize resim geliyor. Bunu değiştiriyoruz. Bu okeylenene kadar gider gelir.
On.
Ondan sonra okeylendiği zaman parça üretime verilir.
Evet.
Ne?
İlk parçalar o şekilde yapıyoruz yani.
O, o şekil.
Yani araca takılır, araçlar denenir. Atıyorum bir tarafı sürter araçlar diyelim yapıldı, takıldı resim. Ne kadar resim olsa bile bir yerde sürtüyor atıyorum. Ne yapıyor? Diyor ki şurayı şöyle değiştir. Burayı az daha işten al diyor. Geliyor parça, tekrar yapıyoruz, tekrar gönderiyoruz.
O şekil.
O şekilde.
Bu eleman nereye kayboldu?
Eleman yemeğe gittiler.
Öyle mi?
Ha.
Elemanı da konuşturacaktık ama şu anda yemek, bu saatte yemek faydası olur mu?
Evet, saat kaç?
on bir çeyrek geçiyor.
Geç on biri.
Öyle mi? Yemeğe gitmişler. Yemeğe, evet. Yemeğe gitmişler. Başka bu, abi sen kendin anlıyorsun değil mi bu işten?
Biz çekirdekten yetişmeyiz ya bu işi biz nasıl diyeyim sana yani.
Yani he. Kaç tane eleman var?
Bizde altı tane eleman var.
Altı tane eleman e, hep şu anda.
Altı tane eleman var.
Orada kimse yok. Makinelara geçelim.
Şu anda kimse yok.
Evet, bu, bu testere var.
Testere, pres, freze, torna, C N C büküm,
Kamerayı bu tarafa alalım çünkü o güneş aldığı zaman karanlık şey, bu tarafa doğru geçelim.
C N C büküm tezgahı
Ya, görüyorsunuz değerli izleyiciler, böyle gördü, o, o görünen parçalar işte buralarda, o orada basılıyor.
burada basılıyor. Burada basılıyor.
İşte farklı farklı. Bu, burası da şey, bu, bu, bu da evet, değil mi?
Freze. Evet.
Evet. Evet, bu
Bu torna.
bu tamam. İşte Allah'ın
Bu da C N C büküm tezgahı.
evet. Onların üzerinde ee, böyle ne yapıyor? Arabalar yani böyle bir ufak hata olduğu zaman araba parça uymuyor değil mi?
Uymaz.
Öyle ve
Arabada böyle nasıl diyeyim sana, diyelim takıldı titreşimden dolayı bir boru değiyor. O boruyu bile ne oluyor? Zamanla değe değe ne yapar? Aşınır. Onu bile kabul etmezler yani. O geri gelecek, tekrar revize yapılacak.
evet.
İşin sonlanana kadar gider gelir. Yani şöyle söyleyeyim, beş altı seferden olduğu zaman oluyor mesela, gidip geliyor.
beş altı Evet.
Tabii beş altı sefer oluyor yani. Bunlar araca takılıyor, deneniyor. Okeylendikten sonra okey deniyor.
Şu tarafa doğru geçelim. Sonra e, kaç çocuk var?
Bende iki çocuk var.
Kız erkek.
Bir kız bir erkek.
Allah bağışlasın. Evli mi çocuklar?
Yok, evli değil.
Bekar. Ee, hayır.
Bekar. Biri üniversiteye gidiyor, biri yeni bitirdi.
Ne güzel. Senin tahsil ne?
Ben ilkokul mezunuyum.
Yok, okumadın mı ya o zaman?
Okumadım ben. O zamanlar paramız yoktu ki.
Niye?
Para lazımdı, çalışacaktık.
Nasıl parayı buldun mu şimdi? Ha, bulabildin mi?
Yani bulduk biraz. <laughs>
Allah kolaylık versin. Hanım nereli?
Ya biz çekirdekten yetişmeyiz.
He.
Ben bu işi yani nasıl diyeyim sana, üniversite mezunundan daha iyi bilirim yani.
Evet. Ne öyle? Ya şimdi ya, diploma olur ama pek tahsil olmaz. Değil mi? O, ama
Diploma da gerek yok. Oğlumu şimdi onun için ben e, endüstri mühendisliği okuyor şu anda.
evet.
Oğlum inşallah bu işi devam ettirir.
Hanım nereli?
Benim hanım Çayırlı.
Çayeli. Lan oğlum Çayeli'de ne işin var öyle Trabzon'dan oraya sevdalı mı?
Ya burada İstanbul'da gördük aldık onu, başımıza bela oldu ya.
Ha, burada mı tanıştın? Ama hanım, hanım izleyince demez.
<laughs>
E, espri yapıyor tabii.
İzler izler şimdi, izletirim ona.
Evet. Allah Ne güzel.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Kaynana kaynata sağ mı soralım?
Kaynanam sağ, kaynana öldü.
Allah rahmet eylesin. Annem babam.
Benim ikisi de vefat etti.
Allah rahmet eylesin. Hayır. Peki Allah.
Babam çok genç öldü.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin. Kaç kardeşsiniz?
Dört kardeşiz. İki kız, iki erkek.
Trabzon. Evet, Trabzon Çaykara.
Çaykara.
Gidiyor musun bu Trabzon Çaykara'ya?
Her sene giderim, gitmem.
Her sene değil mi? Ge ge gezmeyi seviyorsun.
Ben Bololuyum ben yani.
Öyle mi? Cuma yalnız mı hanımla mı gidersin?
Hanımla giderim, çocuklarla giderim.
Hayır, hayır, hayır. O, o güzel. O önemli olan o.
Severim.
Nasıl şairlik var mı böyle Trabzon'da olup da bir türkü alalım seni?
Yok.
Yok mu?
Yok.
Niye?
Kemence çalmayı çok istiyorum yalnız.
Kemal çalmaya çok istiyor. Ee, öğreteceğiz sana, öğreteceğiz.
İnşallah, inşallah.
Yılların ee, bomba kemancısı Mehmet kardeşimiz. Evet, e, artık dünya çapında izlenecek bir kemancı.
Ezecek daha. Biraz da bize öğretirsin daha.
Öyle öyle öğreteceğiz inşallah. Ee, bir kamera değişikliği yapalım mı?
Yapalım.
Ee, arkadaşını alalım yayına. Evet, bir kamera değişikliği yapalım. Evet, e, nasılsın?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız? Hoş geldiniz.
İyisin. Eyvallah, teşekkür ederiz. E, Miraç T V yayınındasın. Yayınları izliyorsun.
Tabii tabii.
Evet, güzel.
Beğenerek izliyoruz.
Hal, Hale makinede e, ortak.
Evet. Evet.
E, kaç yıldır?
yirmi iki yıldan beri ortağız.
yirmi yıldan beri ortaklık devam ediyor. Maşallah ne güzel. E, soralım, kaç çocuk var sizde?
Bende iki çocuk var.
Sen hep iki. Eski adama çok çocuk yapardı. Kaç kardeşsiniz kendiniz?
Biz kendimiz üç kardeşiz.
Üç kardeş. Gene daha geri gittiği zaman bir de doğuda, Karadeniz'de de e, eskiden fazla çocuk yapılıyordu. E, doğuda gene hala daha devam.
Devam ediyoruz, evet.
Yani durum iyi olsa da fazla çocuk yapmayı yapmıyorsun. Değil mi?
Kısmetten ziyadesi olmuyor yani.
Evet. O zaman gel bakayım şöyle seni alayım. Evet. E, hanım neresi soralım?
İstanbullu.
İstanbul'u e, Mehmet Bey sordu. Asıl e, şey, e, sevdalık yaptı sen. Yok pardon, görücü sen nasıl sevdalık mı?
Benim sevdalık biz.
Görüyorsun değil mi? Vallahi helal olsun ya. Ee, Allah uzun daim etsin. Az önce e, tabii ortağın e, tanıtımı yaptığı, siz ne söylemek istersiniz yayın aracılığımızla?
Başarılarınızın devamını diliyoruz. Biz kendi adımıza da sizin adınıza da başarılar diliyoruz.
Eyvallah, eyvallah. Ee, siz de bir tanıyalım.
Ben Ömer Ekrem.
Kay, kaybolma, yanına kaybolma. Ha, bir, bir, geç, geç şeye, teşekkür ediyoruz. Gel, evet, Ömer.
Ömer Ekrem.
<laughs> Geçebilecek orada.
Çek, çek.
<laughs> Ömer Ekrem, memleket neresi?
Gerçekten. Memleket Adapazarı.
Oo, Adapazarı.
Aslen Trabzon.
E, kamerayı değişikliği yapalım. E, gelsin burada yayınlıyor. Adapazarı.
Adapazarı, Sakarya.
Asıl kökten neresi?
Trabzon.
E, tabii orada Adapazarı'na Trabzon'da yerleşmiş oraya. Yaş kaç soralım?
Yaş elli altı.
O bizden büyük ha.
O emekli oldu ya.
Öyle mi?
Emekliyim.
Emekli olduk da sen de öyle mi?
Emekliyim ama emekli yaşına karşı.
Öyle değil mi? Devam.
Türkiye'ye kalkınma.
Kaç çocuk var?
Üç tane çocuğum var.
Allah bağışlasın.
İki oğlan bir kızım var.
Ne güzel. Hanım nereli?
Hanım da Trabzon.
Ya nasılsın? Sevdalık mı yapıyorsun?
Sevdalık. Benim ikinci evliliğim.
Sen, sen sınıfa kaldın ya. Bak bu hep sevdalık yapıyor.
Ya onlar sevdalık etti.
Aynı Öyle mi?
Benim ortak da sevdalık etti.
E ikinci evliliği ay, olur da olur. Yani üç, üç, dört yok değil mi?
Yok, yok yani.
Son.
Son.
Aman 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 öyle olsun. Olur da değil mi? Görevin ne? Ne iş yapıyorsun burada?
Görevim torna işi yapıyorum. Torna tesviye, o işleri yapıyorum.
Doğru. Kaç yıldır bu, burada çalışıyorsun?
İki seneden beri, şey, pardon bir buçuk sene oldu.
İki senedir, bir buçuk sene çalışıyorsun.
Bir, evet.
Nasıl patronlar? On numara değil mi?
Patronlarım on numara aramız iyi.
Böyle böyle ölene kadar, doksan yaşına kadar çalışabilirsin.
İnşallah, inşallah. Allah sağlık sıhhat versin.
Yaşar mısın o kadar?
Allah bilir, bilemem. <laughs> Onu,
<laughs> Çok koca karı duası almışsa <laughs> ya, yaşarsın değil mi?
Allah, onu Allah bilir.
Evet, e, Allah doksan yaşına da böyle çalışmak biraz yürek istiyor.
Tabii canım.
<laughs>
Tabii ki yani o herkese nasip olmaz.
Bizim meslek biraz ağırdır ama.
Aa, meslek var ama daha bir aktif yer.
Evet. Sağlığımız, sıhhatimiz iyi olduğu sürece işte.
Yakın, ya, yakın mı oturuyorsun?
Kemerburgaz'da oturuyorum.
Ya Kemal Baba rahat, rahat gidip geliyorsun.
Yarım saatlik yol yani.
Daha yakın. E, memlekete gidiyorsun.
Tabii gidiyorum.
Memlekete gidiyorsun. Burada ne söylemek istersin e, tanıdık eş dosta, sevdiklerine, yayın aracılığımızda?
Sevdiklerime çok çok selamlar söylemek isterim.
Evet.
Kızım var.
Evli mi?
Evli, damatım var.
Dam, damat nereli?
Bayburt.
Bayburt.
Şey, Gümüşhane, pardon.
Gümüşhane olsun.
Gümüşhane.
Allah mutlu daim etsin.
O çocuklarım, gelinim de Gümüşhane'li.
Burada mı oturuyorlar?
Ee, ikisi burada oturuyor.
Öbürü?
Biri karşıda, Kurtköy'de, biri de burada.
Ha, yakın, yakın, yakın.
Bahçelievler'de.
Hepsini evlendirdim, hepsini evlendirdim.
Biri de Adapazarı'nda evlendirdim.
Bu
Yedi tane torunum var.
Oo maşallah. Gençler hızlı gidiyor o zaman. Ha?
<laughs>
Sen tembel.
Senin kaç çocuğun var?
<laughs> Benim üç tane var.
Üç tane, Allah bağışlasın.
Ama ha, benim bir torun var.
Allah
Ha sen torun var maşallah.
Var var var.
Sen onu iyi ya.
Benim iki tane var. Evet. Ama e, gönül yaşımız dediğim gibi yirmi beş.
Benim çocuklarım daha üniversite yeni bitirdi biri ya.
Ha, onlar okudu diyorsun.
Genç daha ya. Ben otuz yaşında evlendim ya.
Hasan abi genç.
üç sene sonra yani genç evlendim.
Hasan abi genç evlendi. Ben askere gitmeden önce.
Ka kaç yaşında en büyük oğlum?
En büyük oğlum yirmi bir, üniversite ikiye gidiyor işte.
Kız?
Kız yirmi üç. yirmi üç.
Ha, onlar daha, daha genç onlar okulları bitirsinler, mesleğini alsınlar.
Daha genç ya.
Çocuklarıma da gelinlerime de çok selam söylerim. Torunlarımı öperim.
Evet. Şimdi e, derler ya e, bazı gelin yok kaynatayı kaynatayı sevmez. Kaynata kaynana gelini yanlar mısın sen?
Selam. Benim kızlarım, benim kızlarım hepsi.
Değil mi? Bak ne güzel. Evet, aynen ben de gelinim, gelin derim, kızım derim yani. Gelin oğlumdan daha fazla kızım değil mi?
Evet, öyle oluyor.
Allah e, herkese nasıl iyi gelinler, damatlar nasip etsin değil mi?
İnşallah cümlemize.
Amin, amin. Allah herkese e, herkese hayırlı e, damat olsun,
Düğünler, evet. Bir an önce okulları bitir, düğünlere de iyi kuaförler değil mi? Evet.
İnşallah.
damat
Var mı ki?
İnşallah.
olsun, damat olsun, kız olsun, gelin olsun.
Aynen.
Her şeyin hayırlısını versin.
Evet.
Yani.
Türkü, bir an türkü alalım senden bu yanım sesli.
Yok, Türkiye yok.
Yok. Hiç. Buna da yok.
Bu da sabahtan akşama kadar rahmetli Erkan Hocalı'yı dinliyor.
Ama Erkan Hoca yani.
Öyle mi? Allah rahmet eylesin. Bu ölüleri izliyor. Allah Erkan, Erkan abi.
Ee, Evet.
Karadeniz'e aşığım yani, öyle diyeyim yani.
Diyorum ya bak, e, rahmetli Erkan abi bir hastalık iyileşti bir anda.
Yeni bir anda.
İsmail Türüt olsun.
Evet.
Sizin memleket Rizeli'ye benzetiyorum.
Evet, evet, İsmail Türüt'e de buradan selamlar gönderiyoruz. Ee, Doğu'nun İbrahim Tatlıses Karadeniz'de İsmail Türüt, Erkan Tatlı.
İsmail Türüt Rizeli. Evet. Evet, evet.
Ee, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İşlerinizde başarılar diliyoruz.
Sağ olun.
Evet, e, hala hala makineden e, bu yayını değerli izleyiciler gerçekleştirdik.
Size
Son e, düşüncelerini, söyleyeceğim mesajlarım varsa onları buradan.
yani herkese selamlar.
Evet.
Sana da başarılar diliyorum.
Selam söyle. Evet, eyvallah, teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Ne demek, sürpriz yaptık değil mi? Evet, arşiv olarak.
Gerçekten büyük sürpriz oldu.
Evet, onlar e, arşivlerde oluyor, televizyon kanallarında, YouTube'larda oluyor.
Çok teşekkür ederim.
Yayınları biraz tuzlu oluyor ama e, ortasını buluruz yani.
Buluruz ya. Bir şeyler yaparız ya. Sıkıntı olmaz ya.
Evet, evet. Siz de son, eyvallah, son duygularını alalım.
Çok teşekkür ederim. Yayınınıza başarılar dilerim.
Düşüncelerini. Eyvallah. Değerli, evet.
Allah
Miraç T V'yi izleyin bak.
Eyvallah. Değerli izleyiciler, yayını Rame'den e, Hale makineden gerçekleştirdik. İşletme sahibi kardeşimiz ve çalışan e, personel e, Ömer Ekrem,
Ömer Ekrem.
Hasan Ali Yılmaz.
Hasan Ali, Ali Yılmaz, Muhammed Ali Yılmaz tanıyor musun sanatçı Muhammed Ali? Evet. Var mı bir akrabalık?
Yok.
Yok değil mi? O da güzel yanak okuyor ha. Yanak okur.
Güzel oluyor.
Evet, ona da selamlar gönderiyoruz. Ee, ortağına da selamlar gönderiyoruz. Her ikinize de başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Ee, iş adamlarını seviyorum. Niye? Çalışanlara ekmek veriyor değil mi? E, iş adamları e, önemlidir yani.
Evet, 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 evet.
Bak öyle fabrikalar var ki beş yüz kişi, altı yüz kişi.
İşçi, işveren birbirine
Bazı iş yerleri bin, bin beş yüz kişi çalışan fabrikalar var yani. Çok tesislere gidiyorum.
Var tabii canım ya. Çok büyük.
Onun için e, Türkiye'miz cennettir.
bin beş yüz küçük.
Kıymetini bilmek lazım değil mi? Gör, görüyorsun.
Kesinlikle.
Bak bu virüs her yere bulaştı.
Cennet.
Türkiye'ye bulaşmadı.
Yeni geldi.
Niye? Ama sokmuyoruz insanları, sokmuyoruz.
Sokmaz. <laughs>
Evet. <laughs> Allah göstermesin yani. Hep yıkayalım kafamızı, gözümüzü, elimizi değil mi?
Göstermesin. Sürekli.
Tokalaşma, öpüşme işi kalktı artık. Hanımlar da yasaklandı.
Yasak yasak. Herkese.
Evet, şu anda geç, geçici olarak yasak.
Allah. <laughs> Yandı desene. <laughs> Değerli izleyiciler, selamlar, sevgiler. Kameraya bir yakışıklı sallayın. Kendinize kalın. Teşekkürler.